Adım Ali Gayta, 61 yaşındayım. Tam 4 yıl oldu. Ramazan ayıydı. Sahur yapmamıştım. O gece sadece bir bardak su içmiştim. Sabah eşim beni yerde bulmuş derken hastaneye kaldırmışlar beni. Beyne pıhtı atmış ve bacaklarımda tam hareket ve his kaybı oluşmuş. Hastanedeki tedavilerimin ardından Türkiye'ye Romatem'e geldik eşimle. Doktor Nurten Hanım tarafından detaylı olarak muayene edildim. Yürüyüş modelimin geliştirilmesi için lokomatla egzersizlerim devam etti. Birkaç hafta sonra bel bölgemdeki kasların güçlendiğini gözlemledik. Bacaklarımda önce yanmalar hissettim. Sonra ilk hareketler. Kas kısalıklarının giderilmesiyle adım adım güçlenmeye ve 11 Mart'ta sabah fizik tedavi seansımda ayağa kalkmayı başardım. İçten içe çok sevinmiştim. Denge problemim devam ediyordu ama. Ancak çok azalmıştı. Öncesinde otururken veya ayakta dururken sağa sola yığılıyordum bazen. Bunun için aldığım tedavilerin de neticesini almaya başladım ilerleyen günlerde. Ergoterapi tedavilerim de hep devam etti ve sol koluma yönelik kol omuz robotuyla çalıştırıldı kolum. Sol el ve parmaklarımdaki güçsüzlük de zaman içinde azalmaya başladı. Ve ilk destekli yürüyüşlerim başladı. Ufak ufak adımlardı ama yürüyebiliyordum. Her geçen gün daha da gelişti yürümem. Beraberinde denge sorunum da kayboldu. Şimdi artık güzel ve mutlu uyanıyorum güne. Her şey geride kaldı benim için ve ben yine çok mutluyum. Sana çok teşekkür ederim Romatem.